Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Antalya yerel basın olarak Manavgat'ta bulunan Bulut Gaziantep Ocakbaşı işletme sahibi Hüseyin Bulut ile birlikteyiz. Hüseyin Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim.
Ee, bizlerdeyiz, çok sağ olun.
Siz nasılsınız?
Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Hüseyin Bulut kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Aslen Gaziantep'liyim.
Hı hı.
İsmim Hüseyin Bulut.
Hı hı.
Gaziantep'te doğdum, büyüdüm.
Hı hı.
Ee, on iki yıldır, yaklaşık on iki on beş yıldır bu sektörün içerisindeyim. Kendimi yeterli gördüm.
Hı hı.
Ee, onun dışında Manavgat'ta bir restoran açmak benim hayalimdi. Hayalimi gerçekleştirdim.
Aa, süper. İşin içinden geliyorsunuz aslında.
Evet,
Kendinizi hayal ettiniz ve e, burada güzel bir yer açtınız.
aynen öyle oldu.
E, peki dışarıdan burayı bilmeyen bir müşterimiz geldi. E, ne gibi hizmetler alabilir? Bunlardan bahsedelim halkımıza.
Yani bizim önceliğimiz müşteri memnuniyeti, kaliteli ürün sunmak.
Hı hı.
Ee, öyle.
Süper. Peki ürün çeşitlerinizden bahsedelim biraz.
Kebap, pide, lahmacun bu tür ürünleri çıkartıyoruz.
Güzel. Ocak başımızda kebap lahmacun olarak özellikle Gaziantep lahmacun biraz da e, incelikleri neler mesela?
Evet. Gaziantep yöresine özgü zaten bütün her şey.
Farkı nedir?
Biz eee, bütün ürünlerimizi yani baharatlarımızı, salçamızı, lahmacunun bütün içeriği, kebapların bütün ma- malzemelerinin hepsini Gaziantep'ten getiriyoruz.
Hı hı.
Tamamıyla yani Gaziantep yöresini biz Manavgat'a taşıdık.
Süper. Gaziantep lezzetini burada e, sunabiliyorsunuz.
Aynen öyle yaptık.
E, biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. E, bir de işin içine gıda girince daha da önem arz ediyor. Hataya yer vermiyor çünkü. E, ne gibi önlemler alıyorsunuz bu konuda?
Yani eee, kaliteli ürün çıkartmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Eee, önceliğimiz temiz, hijyenik, kaliteli ve servis hızı.
Evet, bunlar çok önemli.
Servisimiz çok hızlı.
Süper.
Ee, yani maksimum on dakika içerisinde bütün ürünlerimiz hazırlanıyor ve misafirlerimize sunuyoruz.
Aa, güzel. Tabii ki burada ustalar da çok önemli aslında.
E, tabii ki çalışma arkadaşlarımız bizim için çok önemli.
Sizler de işin içinden geldiğiniz için tamamen tecrübelerinizi aktarıyorsunuz kendilerine.
Evet.
E, bölgede birçok bu sektörden firmalar var. E, sizleri diğerlerinden ayıran özellik sizlere göre nedir?
Biz bütün ürünlerimizi Gaziantep'ten getiriyoruz. Baharatlarımızı, salçamızı, bütün her şey Gaziantep'ten geliyor.
Hı hı.
Sadece etimizi buradan alıyoruz. Onun dışında bütün ürünlerimiz Gaziantep'ten geliyor. Yani oradaki lezzeti tamamıyla biz Manavgat'a taşıdık.
Süper. E, etlerinizde özel olarak sizler ilgileniyorsunuz bu işte usta olduğunuz için.
Ben kendim sabah gider, etimi kendim seçerim, kendim alır gelirim.
E, peki konseptinizde neler var? Yani sadece ana yemek olarak mı hizmet veriyorsunuz?
Sabah saat sekizde açılıyor restorantımız.
Hı hı.
Ee, kahvaltı ve çorba ile başlıyoruz.
Süper.
Daha sonrasında ana yemeklerimiz pide, lahmacun, kebap gibi ürünlerimiz vardır.
Zengin bir aslında ürün yelpazeniz var. E, salata çeşitlerinizi de ben çekim öncesinde gördüm.
Evet. Yani spesiyel salatalarımız da var, hamburger çeşitimiz de var, pizza çeşitlerimiz de var, bütün pide çeşitlerimiz de var, lahmacun, kebap.
Aa, süper. Güzel. Özellikle lahmacun konusunda e, kendinize güven.
Lahmacunda çok iddialıyız.
<laughs> Süper. Peki Bulut Gaziantep Ocakbaşı Antalya'nın tam olarak neresindedir?
Aşağı Pazarcı Mahallesi, bin kırk yedi nolu sokak, No üç, Manavgat, Eski Asat binasının yanındayız.
Buraya gelip bu hizmetlerden, bu kaliteden.
Tüm konuklarımızı bekleriz.
Süper. Sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim bilgilerinizi ve sosyal medyanızı paylaşır mısınız?
Tabii sıfır iki yüz kırk iki yedi yüz kırk üç yirmi beş yirmi yedi, beş yüz otuz beş sıfır otuz dokuz yetmiş sekiz elli yedi.
Hı hı. İletişim bilginiz, sosyal medyanız nedir? Bu telefon numaranız, cep telefon numaranız.
Aha, evet.
Sosyal medya hesabınız nedir?
Ee, Gaziantep Ocakbaşı Facebook, e, Bulut Gaziantep Ocak Instagram hesabımız.
Hı hı. Son olarak sizleri tercih eden misafirlerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizleri tercih ettikleri için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Hı hı.
E, tüm Manavgat halkımızı da bir çay içmeye davet ediyoruz.
Süper. Bu lezzeti tatmak için herkesi buraya davet ediyoruz aslında. Ee, ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Hem Antalya halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İşimin uzmanıyım.